Mayıs ayının sonlarındayız. Burası Sümerpark. Daha önce her ilçeye bir dükkan ayrılmıştı. Yine yöresel ürünler satılıyordu. Depremden sonra ilçelerin elemanları, eşyaları boşaltıldı. Peynirciler çarşısı oldu şimdi.
Mehmet orada mı? Mehmet orada mı Mehmet? Mehmet Fidan orada mı?
Peyniri vuruyorlar.
Neyse bir tartın bakalım ne kadar geldi.
198.
Oku. Beni çek.
Deriye basıldığı için deri çökelek deniyor. Sürekli o ekşi acı suyunu dışarı veriyor. O nedenle hem tadı güzel hem kıvamı kuru oluyor. Islak ıslak olmuyor deri çökeleği. Diğer çökelek gibi değil.
Buyur dayı.
Sümerpark'ın Güney Sokağı'na da pazar kuruluyor Perşembe günleri. Şimdi oraya gidiyorum. Pazar yerini görüntüleyeyim bakayım. Mayıs'ın sonunda neler varmış pazar yerinde.